Öldürdüğü kadınlardan bisküvi ve sabun yapan Leonarda Cianciulli, on sekiz Nisan bin sekiz yüz doksan dörtte Güney İtalya'nın şirin kasabası Montella'da dünyaya gelen Leonarda Cianciulli, başından beri trajik bir hayat yaşadı. Yetişkin olmadan önce iki kez intihara teşebbüs eden Cianciulli, bin dokuz yüz on yedide memur Raffaele Pansardi ile evlendiğinde annesi bu evliliği onaylamadığı için lanetlendiğini düşündü. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında dolandırıcılıktan hapse atılsa da dışarı çıktığında on yedi kez hamile kaldı ve bunlardan üçü düşükle sonuçlandı. on çocuğunu henüz bebekken kaybeden Cianciulli'nin dört çocuğu kaldı. Çocuklarının kaybı ve despot bir ailede büyümesi nedeniyle Cianciulli ciddi bir psikolojik rahatsızlık yaşasa da dönemin şartlarında asla bir tedavi görmedi. bin dokuz yüz otuzlu yıllara geldiğinde ailesini bir depremde kaybeden Cianciulli, batıl inançlara ve ailesinin lanetlendiğine iyiden iyiye inanmaya başlar. Annesinin sözde laneti ve Roman falcının kehaneti üzerine kafa yoran Leonarda Cianciulli, üstüne bir de en sevdiği oğlunun İtalyan ordusuna katılacağını duyunca insan kurban etmeye karar verdi. Tek oğlunu koruyabilmek için mistik inançlara ve büyülere yöneldi. İnandığı mistik güce göre çocuğunu koruyabilmesi için üç kurban vermesi gerekiyordu. Bu kurbanlardan sabun yapıp oğlunu onunla yıkamalı, kalanlarıyla da turta yaparak oğluna yedirmeliydi. Oğlunun İkinci Dünya Savaşı'ndan ölmeden dönmesi için insanları kurban etmeyi kafasına koyan Cianciulli'nin ilk kurbanı Pasquina Setti adında bir kadındı. Setti'yi bin dokuz yüz otuz dokuzda kendisine eş bulma bahanesiyle evine davet eden Cianciulli, ondan aile üyelerine tanışacağı erkeği yurt dışında ziyaret edeceğini söyleyen mektuplar yazmasını istedi. Ancak çok daha farklı planları vardı. Setti'yi dokuz parçaya bölen ve kanını bir leğende toplayan Cianciulli, yaşananları şu şekilde anlattı. Parçaları bir tencereye attım, sabun yapmak için aldığım yedi kilo kostik sodayı ekledim ve eriyene kadar bütün karışımı karıştırdım. Kabın içindeki kana gelince pıhtılaşana kadar bekledim. Fırında kuruttum, öğüttüm, un, şeker, çikolata, süt ve yumurta ile biraz da margarinle karıştırıp tüm malzemeleri yoğurdum. Onları ziyarete gelen bayanlara servis ettim. Ancak Giuseppe ve ben de yedik. Cianciulli'nin ayrıca Setti'den bir eş ayarlamak için ödeme olarak otuz bin İtalyan lireti aldığı ortaya çıktı. Tarihler beş Eylül bin dokuz yüz kırkı gösterdiğinde Cianciulli yeni bir kurban buldu.
Francesca Soavi'yi yurt dışında kendisi için öğretmenlik işi ayarladığına ikna eden kadın, ona arkadaşlarına bir veda mektubu yazdırdı ve içerisinde uyuşturucu bir ilaç olan şarapla onu bayılttıktan sonra baltasıyla parçalara doğradı. Kurbanlarını öldürmeden önce onlara bir veda mektubu dahi yazdıran Cianciulli, üçüncü ve son kurbanı Virginia eski bir opera sanatçısıydı. Ona Floransa'da bir iş ayarlayacağına dair söz veren Cianciulli, otuz Eylül günü evine gelen Virginia'yı baltasıyla parçalara ayırıp kek yaparak komşularına ikram etti. Cianciulli kusursuz cinayetleri işlediğini düşünse de aslında o kadar da mükemmel değildi. Son kurban Virginia'nın kardeşi hızla ayrılışını detaylandıran mektuplarına inanmamıştı ve ayrıldığı gece onu Cianciulli'nin evine giderken görmüştü. Bunun üzerine Reggio Emilia polisine kız kardeşinin kaybolduğunu bildirdi. Leonarda Cianciulli ilk önce kendisini savunsa da polis suçlu olarak oğlu Giuseppe'yi alıkoyunca her şeyi itiraf etti. Cianciulli'nin davası sadece birkaç gün sürdü. otuz üç yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bu cezanın otuz yılı hapiste ve üç yılı da akıl hastanesinde geçti.